Arkadaşlar, bugün The Strongest Battlegrounds oynuyoruz. Ve bugün anneme savaş oyunu oynayacağız. Hadi bakalım videoya geçelim. Benim arkadaşıma saldırmayı şimdi görürsünüz siz. Bak, Zoro diye biri var. Sen gerçek Zoro değilsin bir kere. Sen Genos'sun. Zoro değil, adını Genos yapman lazım. O nereye gitti? Zoro bak, aptal. Aptalın teki zaten o. Zororo. Zororo. Kaçamazsın benden. Hop. Hop hop hop. Öleceğim sen. Öleceğim, merak etme. <laughs> Bay bay. İlk kurbanım bu oldu. Ya kurbanım. Video çekiyorum. Durun yazayım. Video. Lan Zora yine geldi bak. Sen nasıl arkadaşıma saldırıyorsun? Allahu Ekber Allah, oyun kasıyor. Allah, ben ne yapıyorum şaşırmışım. Bak Zoro. Zoro. Zoro bak, seni yine öldüreceğim. Bu sefer sen beni öldüreceksin ya da. Bilmiyoruz ya. Koş koş. Zoro geliyor. Zoro Zoro Zoro. Öldürün. Dalın Zoro. Zoro Zoro. Dalın. Zoro Zoro Zoro. Öl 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 öl. Zoro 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 Zoro. Zoro Zoro. Oy. Zoro Zoro Zoro. Öldür Zoro öldür. Zoro Zoro Zoro. Pardon. Dur. Pardon. Zoro. Aa, dur, serious. Serious modumu aç. Hop. Herkesin önünde serious modu açtım şu an. Allahu Ekber, kesin öleceğim. <laughs> Bunlar da ne bakıyor dik dik? Ne bakıyorsunuz oğlum? Bakmayın. <laughs> AFK şey yapma taktiği yapacağım. Dead Counter. Heh. Al. Ya Dead Counter'ım bitti ya. Aptal. Dead Counter bitti ya. Bak. Daha demin Dead Counter kullanırken bana vurmuyordular. Şimdi vuruyor. Dead Counter kullandığımı mı biliyor bu? Bu aptal. Aptal bu. Aptal. Çok kötü oynuyorum. Biliyorum. Noob. Noob Ömer. Çete Noob Ömer yazıyor yani. Nasıl? Aptal adam. Ya. Bu artık tek mi atıyor? Bak. Ya aptal bu ya. Ben başka server'a giriyorum. Bana ne ya? Bana ne aptal adam ya. Arkadaşlar Squid Game oynuyoruz. Bu oyunu biliyorsunuzdur. Çoğunuz biliyordur. Oyun şey yapıyoruz. Farklı bir bu oyunun içinde farklı bir oyunlar var. Mesela neyse oyunu anlamışsınız zaten, biliyorsunuz. Bazılarınız çok biliyordur. Çoğu biriniz ya Robux sürmüş. Ben de bedava <laughs> zannediyorum. Daha demin öldüm bu arada. PC'den çekemiyorum ya. Green Light Red Light. Bu oyunu biliyorsunuzdur çoğunuz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık deyince hareket ediyor. Bakın. Yeşil ışık. Şarkısı bitince kırmızı ışık oluyor, duruyoruz. Eyvah. Hareket etti. <laughs> Arkadaşlar uzun süre bu oyunu çekmiyordum. Slap Battle. Çekmeli yani çok uzun zaman oldu. T 19.000 slap'im oldu. Çok yeni eldivenler geldi. Mesela şunu aldım. Null. Abim de oyunda söyleyeyim. Şimdi bakın. Tipim gözükmedi. Baller how tight. Hangi eldiveni kullanıyorum ben? Bakayım. Default. <laughs> Ben arkadaşlar bu arada coil tek atıyor yani söyleyeyim. Tutturursanız coil tek atıyor artık. Ben coil kullanacağım. Ne oy ne oymaş. Ne oy ne oymaş. Neyse.
Ya aptal Reaper ya. Reaper'ı öldüreceğim. Aa, Coil'i gösteremedim. Ya aptal Reaper. Reaper'ı öldürüyorum. Eyvah, error var. Error var. Ya aptal Reaper. Öldüremeyecek miyim ben şunu? Ya bak Quill'i göstereceğim bak. Allah. Böyle kötü biri mi olur dünyada? Böyle namussuz bir adam mı olur? Bak bak şu taktik yapıyor mesela. Şunu hemen tek attım gördüğünüz gibi. Havaya uçtu. Aha, kill gelmiyor ki aşağı düşünce. Ağla Reaper. <laughs> Na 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 na. Hadi hadi Reaper. Öl. Ya Reaper ölmüyor ki. Ah. Arkadaşlar. Başlayalım ya. Hop. Coil. Coil moil. Şu da Reaper ya. Reaper. Gördüğünüz gibi öldürdüm. Evet. Ölüyor adamlar. Abim de şu Coil. Evet. Reaper. Abi nasıl öldürsün sen? Sen nasıl bana öldürsün? Şimdi şunu da öldüreceğim. Aha. Ya nasıl ya? Ya. Hangi eldiveni alacaktım unuttum. Ha, Zahando. Evet, Zahando ya. Evet. Hiç kimseyi çekemedim ben. Şunu hemen takım alayım. Tamam, takımız artık. Zihando. Oo, Taycan kurmuşlar. Şimdi benim de Taycan alasım geldi. Aptal Bacon. Sen herkesi aşağı çekebiliyor mu? Çekemiyor. Aptallar ya. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Hiçbir şey çekemedim bu arada. Farkında mısınız? Neyse biraz daha çekeyim. Evet arkadaşlar, başlayacağız. Bizim dolabımızmış burası. Arkadaşlar oyunda bu arada ne yapıyor söyleyeyim. Yani arkadaşlarımızın dolabını açıyoruz. Bakalım kimin dolabını açsak. Bakalım kimin dolabını açsak.
Yan hesabımın dolabını açayım. Şuraya yazıyor Melat'ın dolabı. Maya taşı. Ya yok artık herkesin. Bara bara bara. Bu ne şimdi? Ya geç ya bunu. Abi dans et. Dans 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 dans. Düğün yap düğün. Dolaba geçelim. Adama kaç lan bıçak sallamışlar. Tabi bağırır böyle. Aa köpek. Ya yazık. Emirhan yan hesabımın şeyi. Ya bu ne ya şimdi? Geç. Arabanın beyaz dükkanı. Ya geç ya. Samet Reis in dolabı. Selam selam. İn dolabı. Ya. Arkadaşımın dolabı. Hero'nun dolabı. Aa, doğum gününü kutluyorum. Den den. Bir dakika. Mutlu yalnız doğum günü. Geç ya bunu. Sen ne bağırıyorsun? Yok artık. Tum da bunlar mı çıkacak diyecektim. Muya'yı taşı çıktı. Bu ne? Bu oyun 3, bu oyun 1 spata spa spla okuyamıyorum ki. Ay yazık ya, Muya'yı taşı alıyor. <laughs> O ne? O ne? Kapanıyor direkt. Bu da bebek mi var? Bağırma oğlum. Flop'un ofisi. Otomatik dolap mı açtı? Parti yapalım. Hiçbir şey. Yine mi? Oo, en sevdiğim arkadaşımın dolabı. Yani Sam'ın dolabı. Bakayım bilmiyorum. Aa dur bir dakika. Ben daha demin ne yaptım? Benim çok. Aa, Muya'yı taşları var. Buzdolabında Muya'yı taşları. Eller havaya mı? Eller havaya. Abi vurma. Sıradaki. Sen mi yine aldın? Alma. Sus.
Ey. Bu ne? Yine ön hesabım dolu. Tunam kim? Abicim. Sen kimsin? Bu ne ya yine? Geç. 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 Aa, bir dakika, o neydi? Yes. Hep dolap boş. Bu da boş. Yine ağlıyor bu da. Bu dolu. Bu dolu. Ne? Aa. Annemin dolabı. Ya bu ne? Ha, da. Parti. Parti parti parti. Geç. Geç. Aa. Ne bunlar ya? Yine basacağım buna. Patlasın dünya. Oyun kasıyor. Bu ne? Bu nasıl buton? Bu. Bu ne? What the dog? Yine yalnız. Ay yeter artık. Hep aynı şey geliyor. Hep geliyor. Aa. Lan! Dolapları yukarı açmaya başladı. Geç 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 geç. O neydi? Kara delik. Tamam. Ya bu ne ya? Adı Subject 9 0. I'm hungry. Bunlar ne ya? Yine sen. Yeter yeter yeter. Kara delik geliyor. Bunlar ne artık? Ya muyay taşları geliyor. Nefret ediyorum şu taşlardan artık. Kulağımın içinde sesleri çalıyor. Hayır da muyay taşı var ekranımın. Ellerini kaldır diyor. Kaldırmayacağım, bana ne? Ağlama artık. Sen de bakma öyle dik dik. Yeter. Muyay sesi kafamın içinde çalıyor. <laughs>